Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'da güzelce yemek falan yiyeceğiz. Restoranta falan gideceğiz. Açılış yapacağız şimdi. Bekliyoruz. Toca Boca'nın açılmasını beklemem lazım. Oğlum çok ses çıktı.
Bu olur.
Evet, ben video çekiyorum da hadi. Arkadaşlar yanımda annemin arkadaşının çocuğu vardı. Ses biraz öyle. Öyle bir şey çıkıyor. Evet, başlayabiliriz. Evet, ne yapıyoruz bakalım. Arkadaşlar biraz ses gelebilir, kusura bakmayın.
Ya sesini full kıstım ya.
Hayat şu an sen videoda sesin çıktı.
Tamam çıktı.
Arkadaşlar biraz hayat sıkıntı atıyor. Neyse.
Ya ne sıkıntısı ya.
Tutabilir misin? Arkadaşlar onu takmayın, hadi başlayalım. Evet, bugün günlerden çok güzel bir gün. Ben uyanıp kahvaltımı etmiştim arkadaşlar, yani başlatmadan. Telefona bakmak için ben bu gözlüğümü takıyorum genellikle. Oturalım. Hayat yapma. Alo canım. Bugün mü geleceksin? Ev tamam mı? Tamam tamam canım, gel gel. Sıçtık. Oğlum bunlar kaç kişiydi lan? İyi istersen. Burada bir koltuk var. Allah. Ve sırada bu mahallenin bebeleri gelmişti. Bunlar biraz fazla çocuktur. Hatta yok. İlk çocuk olsun. Bu onun bir ablası vardır. Onun babası budur. Neredeyse. Tık tık biz geldik canım. Allah Allah, üstümde içmem lazım. Hayır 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 hayır. Bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz. Çıktık gelin. Merhaba. Bir.
Alamadım. Yava, ben yakanya. Merhaba canım, ne yaptın? Merhaba, annemler şu an evde yok da. Canım yoklar mı? Sen tek mi yaşıyorsun burada? Evet, siz şu an benim evime gelmişsiniz anne. Anne sen ne ara saçını boyattın? Zaman hızlı geçiyor tatlım benim. Evet. Dede senin yemekçi yerine gidelim mi? Aa, çok güzel fikir. Hadi gelin çıkalım. Üstün sen hazır mısın kuzum? Hazırım dedim. Bir telefonumu alsam yeter bana. Kim telefonu ya? Ha, benim. İlk telefon da benim aslında. Neyse çıkalım. Bir sayfası bunun. Aynen aynen. Evet. Aa, yeter artık. Çıkalım hadi. Arkadaşlar biraz annemlerin falan sesi gelebilirse onlar kusura bakmayın. Yayınlayınca böyle biraz ses geliyor. Değil mi? Evet kızım benim buraydı. Ama arkadaşlar fark ettim doka doka böyle şeyler seçmem şey şu an. Çocuk mu gitti? Yay. Ay, ben kendime gittim. Benim çocuk yapmak zaten. Evet. Vay. Vay. Acı, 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 acı. Hı hı. Evet. Dede, şunu acı çeker misin? Ağzın yanarsa canım benim. Yanmaz. Ben acı ederim. Ben bir daha acı. Bir daha acı. Hayat iPad'ı kapatır mısın? Ses çıkıyor çünkü. Sesini kıs. Evet. Arkadaşlar.
Çok ses.
Video canım.
Ya nasıl bir video çekiyorsun ya? Hem oyundasın.
Hayat bu oyun videosu, farkında mısın? Kendim çekmiyorum canım. Oyunu çekiyorum.
Ama yanlış söylemek.
Buyurun. Sadece versene. Arkadaşlar bir dahaki konumuz ne olsun sizce? Bana söyleyebilirsiniz. Acaba görmek için buraya geldik acaba? Evet, hayır. Biraz saçma bir giriş oldu ama. Arkadaşlar bu videonun altına istediğiniz şeyi yazın yani. Ne yapmamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Arkadaşlar ben biraz bu videoyu kısa falan yapabilirim arkadaşlar. Çünkü bize biraz misafir olduğu için ben de dedim ki yeni bir Toca Boca oynuyorken çekeyim dedim. Şimdi onları evimde bıraktı ve geliyor. Geldi. Duş alayım vallahi ya Rabbim. Gözüm almadan gitmişim, Allah kahretsin. Aa, gitti. Saçımı da şöyle getireyim. Hazırım. Dur, tarağımı elime alayım bari. Hazırım. Arkadaşlar bu videoyu biraz kısa yapacağım. Ben de söyledim ama özel vermeyeceğim. Video bitti. Bay bay civciklerim. Çok seviyorum. Bay bay.